Olacak şey değil ya. Oluyor hayatta. Gün geçiyor, gece doğuyor. Her yer toz duman.
Yalı Çapkını son bölümünde Tarık Ferit'i soğuk hava deposuna kapatarak ölüme terk etti. Final bölümünde Ferit Seyran tarafından kurtarılacak. Daha önce gelen haberlere göre finalde Ferit'in ölmesi bekleniyordu. Ancak gelen son haberler her şeyi değiştirdi. Senaristler bu sahnede değişikliğe giderek Ferit'in finalde yalıdaki yerini korumasını sağladı. Yani beklenen büyük veda iptal edildi. Final bölümü sadece Ferit'in akıbetiyle sınırlı değil. Çetin Tekindor'un canlandırdığı Halis Ağa'nın da finalde yeniden diziye dahil olması bekleniyor. Usta oyuncu sağlık sorunları nedeniyle bir süredir ekranda yoktu. Ancak finalde Halis Ağa da yer alacak. Böylece dizi duygusal ve etkileyici bir final sahnesiyle noktalanacak. Bunun yanı sıra Tarık ve Saffet kardeşlerin yakalanmasına yönelik sahnelerde finalde yer alacak. Hatta belki de dizinin eski karakterlerinden biri de sürpriz bir sahneyle finalde görünebilir. Yalı Çapkını izleyicilerini oldukça duygusal bir final bekliyor. Sizce dizi nasıl sonlanmalı? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Takipte kalın, hoşça kalın.